Bence Sergen bir teknik direktör değil, bir antre, antrenör daha doğrusu. Bizim topçuların bir eksiği var. Kafada bir problem var. Ne olduğunu da anlayamadım. Ee, umarım yakın zamanda çözülür. Beşiktaş'ı daha iyi yerlerde görmek istiyoruz ama ne olur bilmiyoruz.
Liglerin e, acilen iptal edilmesi gerekiyor. Bu kadar şikenin döndüğü bir ligde böyle bir futbol, böyle bir hakem, böyle bir federasyon, böyle bir e, M H K olmaz. Olmaması gerekiyor. Boşu boşuna otuz bin kişi, yirmi bin kişi topluyoruz buraya, birbirimizi kandırıyoruz. Böyle bir futbol dünyanın hiçbir yerinde yok. Böyle bir hakem dünyanın hiçbir yerinde yok.
Yorulduk, sıkıldık. Adapazarı'ndan kalkıp geliyoruz her maça. Bir buçuk senedir düzenli. Ne ciğerimiz kaldı ne nefesimiz. Yeter artık.
Valla Sergen Hoca boşuna bu takım başında. Bir kere denedin. Bir çağırdın gelmedi, bir daha çağırdın zorla geldi. Bana göre Sergen Hoca yanlış bir tercih.